O gün servise geç kalmıştım. Çok kilolu olduğum için koşamıyordum. Okula yürüyerek gittim. Arkadaşlarım yani zorbalar bana gülüyorlardı. Sırama oturamıyordum. Çok kilom vardı. Zorbalar beni dövüyordu. Buna bir dur deme vakti gelmişti. Pizzamın son dilimini yerken yiyemedim ve bir ilan gördüm. Bu ilan spor salonu ilanıydı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle tombik biriyiz. Tombik birden böyle çok kaslı biri olmaya çalışacağız. İngilizce bir şeyler diyor. Falan filan falan filan. Arkadaşlar, bu videoya çok uğraşıyorum. Lütfen siz de benim emeğime karşılık bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefim 1000 abone olmak. Ama niye öldüm lan? Şuna gidelim. Yok ya, bu çok şey vermiyor. Ha, şuna gidelim. Arkadaşlar, böyle yapıp bıraktım. Video çok uzun sürsün istemiyorum. Ama arkadaşlar ben şöyle Bu barı doldurup kapatacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölüme İnşallah şu an 500 abone oldum desek, 500 aman 530 abone gelirse bu videonun devamı gelecektir. Tamam, öleceğim, çıkalım şuradan. Tamam, kaldıracağım. Abo, çok çok hızlı şey oluyor. Hadi. Ana. Aga dolmuyor. Arkadaşlar, artık çok uzun video atmayı düşünmüyorum. Çünkü videolar çok uzun olunca sıkıcı oluyor. Arkadaşlar, sizce ne yapayım, yorumlara yazmayı unutmayın. Cim. Arkadaşlar, az önce dediğim gibi çok şey olmasını istemiyorum. O yüzden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. 5 dakika video. Görüşürüz, bay bay.